Purosever'e hoş geldiniz. Bu videomuzda puro nasıl kesilir konusunu ele alacağız. Promuzu yakmadan önce içebilmemiz için şapka diye tabir ettiğimiz kısmı kesmemiz gerekmektedir. Buradaki temel amaç en uygun şartlarda hava geçişini sağlayabilmek promuzun içinden ve promuzun şapka kısmını düz bir şekilde kesebilmektir. Puro kesicileri konusunda epeyce bir marka ve model söz konusu. Normal puro kesiciler, V puro kesicileri, punchlar, bir diğer ismi delçek olan puro kesiciler, şurikenler, puro makasları gibi birkaç çeşit model var. Aslında bu alanda adını duyurmuş ve kitlelere hitap eden birkaç tane firma var. Palio, Xikar, Cuban Crafts gibi firmalar patentli inovasyon harikası ürünler üreterek kitlelere hitap etmekteler. Dilerseniz elimizde birkaç çeşit puro kesicisi var. Onları yakından inceleyelim. Örneğin basit cutter diye geçen puro kesicisi şu şekilde çalışmakta. Ee, tabii ilk etapta edinilebilecek bir puro kesicisi. Eğer acemiyseniz de e, daha sağlıklı kesim yapmanız için sabit bir yere koyup promuzu dik bir şekilde, makasları açık bir şekilde bırakıp sert bir şekilde kapatarak yaklaşık üç dört milimlik bir kesimle promuzu içmeye hazır hale getirebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli unsur, e, her ihtimale karşı çok sert ve tek hamlede kesimi gerçekleştirmemiz lazım. Aksi takdirde promuzun şapka kısmını zedeleyebiliriz. İçimde zorluk yaratır bu da bize. Yani promuzu dik bir şekilde yerleştirip sert bir şekilde kapatarak bu kesim işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi V kesicimize bir göz atalım. V cutter diye geçmekte. Yine aynı mantıkla çalışmakta. Promuzu yerleştirip sert bir şekilde kapatıyoruz. Buradaki tek fark iç kısmının yarım küre şeklinde, promuzun şapkasının tam oturacağı şeklinde olması.
Ee, aynı zamanda içindeki bıçağın çok keskin ve V şeklinde olması. Promuzda farklı bir kesim açıyor bir diğer önceki kesi-, puro kesicimize göre. Aynı şekilde yaklaştırıyoruz promuzu. Hazır yeri gibi hazır şekilde bekliyor. Sert bir şekilde kapattığımızda V şeklinde bir kesim oluşturuyor. Bu yüzden de ismi V cutter. Şimdi delçek, bir diğer ismi punch olan puro kesicimize bir göz atalım. Gördüğünüz gibi anahtarlık şeklinde tasarlamışlar bu ürünümüzü. Farklı şekillerde var. Çakmakların altında olabiliyor. Puro çakmaklarının altında. Ee, bu ürünü anahtarlık olarak tasarlamışlar. Şu şekilde çok basit bir şekilde açıp kullanabilelim diye. Şapka kısmına hafifçe bastırarak ve çevirerek sağ sol şeklinde bir delik açmaya yarıyor. Bu yüzden de ismi delçek olarak adlandırıyoruz. Ee, bir diğer ismi punch. Ve çok basit ve kolay kullanımı olan bir puro kesici. Sıradaki puro kesicimiz ise biraz önce isminden de bahsetmiştim firmanın. Cuban Crafters firmasının bir patentli bir ürünü. İlk başta anlatmış olduğum temel puro kesicinin aksine e, sabitleme ihtiyacını ortadan kaldıran, arkası kapalı olan bir puro kesici. Çok şık bir puro kesici ve bu tasarımın patenti de Cuban Crafters'a ait. Size çok büyük bir kolaylık sağlıyor aslında. Pronuzu yine dayıyorsunuz iç kısmına cutter'ımızın, puro kesicimizin ve sert bir şekilde kapama işlemini gerçekleştirdiğinde pronuz içecek hale gelmiş oluyor. İsminden bahsettiğim fakat burada tanıtamadığım iki tane puro kesicimiz var. Bir tanesi puro makası, diğeri ise şuriken. Puro makası aynı makas mantığıyla çalışmakta. Promuzun şapka kısmını bir makas görevi görerek kestiğimiz bir puro kesici. Şuriken ise bir, bir tarafı açık bir silindir düşünürsek, içinde jiletler olan bir tarafı açık bir silindir ve bir ya da iki kere promuzun etrafına Değdirdiğimiz, kestiğimiz, kanallar açtığımız, çok ince jiletle kanallar açtığımız bir puro kesici. Evet, genel hatlarıyla puro kesicilere bir göz atmış olduk. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Promu delçekle deldim, dumanı çoğaldı. Promu palyo ile kestim, tadı tatlılaştı. Promu şurikenle çizdim, kanallar açtım, acılığı gitti gibi durumlar tamamen tercih ve algı meselesi. Bize zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Puro sadece tütün değil, biraz da dostluktur. Hoşça kalın.